Ver. Silahını ver. Ver. Berk. Berk buradayım ablacığım. Buradayım. Duyuyor musun beni Berk? Berk iyi misin ablacığım? Duyuyor musun beni? Beni duyuyor musun ablacığım? Eğer ona bir şey olursa öldürürüm seni Oktay.
Tamam, kimseye bir şey olmayacak, panik yapma.
Ona zarar vermene izin vermem, tamam mı? İzin vermem.
Kim olduğunu nereden bilebilirdim Beliz? Bana şantaj yapıyordu. Hem sen bu kadar şeyin olmasına nasıl izin veriyorsun? Benden çok suç senin burada.
Kes sesini. Kes sesini Berk'i arabaya taşı hemen. Al Berk'i götür hadi. Hemen. Kendi arabana.
Demek beni vurmaya kalkarsın Beliz Hanım. Sen kimsin lan? Kardeşini mi gönderdin? Şu yaptıklarına bak. İkisi bir olmuşlar. Bana şantaj yapıyorlar. Kimsiniz be siz? Kimsiniz? Ne yaptığını sanıyorsun sen?
Beliz! Beliz! Beliz kendine gel! Beliz! Kutuyu al!
Beliz! Beliz! Oh. Beliz yardım et bana.
Belki şimdi o gece çarpıp ölüme terk ettiğin kızın ne hissettiğini anlamışsındır.
Beliz bırakma beni burada. Beliz. Beliz bırakma beni.
Eğer polis benim kardeşimin peşine düşerse sana yemin ediyorum bütün pisliklerini dökerim ortaya.
Beliz. Beliz. Beni burada böyle bırakma Beliz. Beliz burada bırakma beni. Beliz.
Berk sağa çek. Sağa çek ablacığım. Berk. Ablacığım sağa çek. Berk sağa çek. Berk çek, çek sağa çek. Berk başın nasıl ablacığım, iyi misin?
Sen nereden çıktın? Peşimden mi geldin benim?
Evet peşinden geldim. Başın nasıl?
Silahı nereden buldun?
Babamın ofisteki kasasından çıktı.
Kutu?
Burada, burada, kutu burada. Burada. Hadi. Gel. Hastaneye gidiyoruz, tamam mı?
Hayır Beliz, eve gidelim.
Hayır, hastaneye gidiyoruz. Berk iyi değilsin.
Beliz, eve gidiyoruz dedim, iyiyim. Eski sevgilin olacak o katil bu kutuyu almak için bir hamle yapmadan bakmamız lazım. Bak, bunu kastediyordu. Sizin için duygusal olarak zor olabilir demişti.
Kırık yok. Ama zedelenmeler var.
İyi.
Bu gece tutalım sizi burada.
Gerek yok.
Çıkışa kadar bir tekerlekli sandalye.
İstemez, bana bir ağrı kesici verin yeter. Yardım eder misin?
Tabii ki.
İyi misiniz savcım?
Bu olay kayıtlara geçmeyecek, unutacaksınız.
Siz nasıl emredersiniz ama
Tamam, kişisel bir mesele. Kimsenin canının yanmasını istemiyorum. Telefon nerede?
az ötenizdeydi.
Tamam.
Lütfen sinyal sesinden sonra mesaj bırakınız.
Hemen ara beni. Şantajcıların kim olduğunu öğrendim.
Yok amca, Cengiz'in nerede olduğunu bilmiyorum. Polisi falan aramayın siz, tamam? Ben haber alır almaz arayacağım sizi. Ne var?
Kasanın yerini bana söylediğini Yurdalı öğrenmeyecek, yoksa amcaoğlu katilisin.
Elbet elime düşeceksin savcı. Ellerimle geberteceğim lan seni. Geberteceğim lan seni.
Umarım bunu izlemene gerek kalmaz. Ama gerek olursa da bir an tereddüt etmeden polise götür. Başlıyorum. Resmi ifademdir. Ben Kemal Bilen, Yurdal Sargun'un avukatıyım. Tekin Berker'le yapmış oldukları yolsuzlukları ortaya çıkardığım için tehdit ediliyorum. Canım tehlikede. Eğer bana bir şey olursa Yurdal Sargun ve Tekin Berker baş şüphelilerimdir. Bu videoyu izleyen yetkililere hatırlatıyorum.
Ödeyecekler. İkisi de ödeyecek.
Yani şom şom konuştum ne de güzel mahalleniz var diye.
Bitsin artık Selma ya. Bitsin.
Şu savaşı güçlüyü birini arayalım Meryem hadi.
Hayır.
Kızım az önce biri seni öldürmeye çalıştı ya. Gurur yapmanın sırası mı şimdi?
Gururdan falan değil.
Neyden?
Görmemem gerekiyor benim Savaş'ı. Onlar yok artık benim hayatımda.
Bu nereden çıktı şimdi? Daha dün birbirimizin omzunda ağlıyorduk ya. Sana soruyorum.
Sorma ne olursun, öyle olması gerekiyor.
Bu eskinin kafasından mı çıktı bu fikirler acaba? Olabilir mi öyle bir şey? Bu?
Bilmiyorum.
Ya benim anlamadığım sen kalkıyorsun birini öldürmeye çalışıyorsun sonra taş atıyorsun, gürültü yapıyorsun, uyandırıyorsun. Ne saçma bir şey bu ya?
Bilmiyorum, kim olduğunu bilsem. Hadi git artık sen de yat.
Sen?
Ben burada bekleyeceğim. Bunu yapan kimse benimle ne derdi varsa benimle karşılaşacak. Toplasın bakalım cesaretini.
Ben de bekleyeceğim.
Hadi Selma, hadi git yat. Ya sarıl yavruna, çocuk da korkmasın daha fazla, hadi.
Ne oldu bu eve?
Ne olmuş eve?
Yanmış. Ne? Nerede Meryem? Ha, o kadının yanında mı kalıyor, Savaş'la mı beraber?
Hayır.
O Savaş'ı elime bir geçireyim. Öldüreceğim o iti. Nerede Meryem?
Savaşta değil. Fırında. Eski fırında.
Ne?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.